Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım inşallah. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan da ilk sizin haberiniz olsun. Evet sevgili örgü severler, elimde çok güzel harika yelekler var ve gitmeden önce bu yeleklerin modellerini sizlerle detaylı olarak paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi modelim çam dalı yelek modeli, fakat yanlarına petek modeli uygulanmış ve bu şekilde sizlerle paylaşacağım. Şimdi sevgili örgü severler, bu videomda sizlere ben e, ilk aşamada bu lastik kısmını anlatacağım ve aradaki şu ajurlu kısmı anlatacağım. Nasıl derseniz, biliyorsunuz benim petek lastik modelini anlattım, petek örgü modelini anlattım fakat o bundan biraz daha farklıydı. Zeytin dalında kullandığım petekten bahsediyorum. Bu biraz daha ufak, gördüğünüz gibi daha bir sık. Bunu da sizlerle paylaşayım. Bilmeyen arkadaşlar varsa öğrensinler. Bu da çok yakışıyor. Gördüğünüz gibi hem kol evine hem yaka kısmına çok yakıştı. Bu modele de çok yakıştı. Hem de modelimizi de daha sonra da sizlere modeli de paylaşacağım. Bu çıtır petek modeli olarak anlatacağım size. İster lastik olarak yapın, ister örgüleriniz arasında ajur olarak uygulayın. Gördüğünüz gibi gri olan tam modelli, e, bu taş rengi olan, olan da beline kadar e, modelli ve diğer kısmı lastikli. Gördüğünüz gibi burada petek nasıl güzel uygulanmış gördüğünüz gibi. Bu size bir fikir olsun diye. Şimdi lastik modelinden başlayacağım. Çıtır petek lastik modeli ya da ajur, ne derseniz. Şimdi her biri bunun dörder ilmekten oluşuyor sevgili örgü severler. Petekler dörder ilmekle yapılıyor. Ee, ve ben bunu uygularken bakın şu kenara iki tane haroşa gittim ki kıvrılma olmasın diye. Çünkü ister istemez petek e, düz olarak başlandığı için hemen kıvrılma olabilir. Göz kıvrılma olmasın diye sadece iki ilmek haroşa olarak yaparsanız iki kenara, bakın e, sadece model olarak da uygulayabilirsiniz. Siz bunu nasıl değerlendirirsiniz? Ben size şimdi çıtır petek modelini anlatacağım. Ne demiştik? Baştaki iki ilmeğimizi dedik. Haroşa olarak yapalım da kıvrılma olmasın. Biz şu dört ilmek üzerinden model yapacağız. İlk sıra bu içerideki ilmekleri, şu iki ilmeği dışarılara çıkaracağız. Önden dışarılara çıkaracağız. Bunu önden bu tarafa alacağız, yer değiştireceğiz. Diğerinde yine bunu önden bu tarafa alacağız. Şu şekilde ilmekleri yer değiştireceğim. İlk sıra bu şekilde. Bunu da yine önden yer değiştireceğim ve de düz olarak öreceğim. dört ilmeği yer değiştiriyorum. İlk önce ilk ikiyi yer değiştiriyorum.
Sonra da iki, iki ilmeği yer değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi. Yine dört ilmek. Ortadaki ilmekleri önden dışarıya çıkarırken, çıkarırken diğer kenardaki ilmekleri de arkadan içeriye alıyoruz. Mantık bu. Eğer sadece e, arada yapacaksanız bu ajur, ajur dediğim gibi bu dört ilmeği yaptığımızı yapacaksınız. Şu bir tanesi bir ajur olacak. Kenara yine iki tane haroşa yapayım ki düzgün dursun. Bu modelimizin arka sırasında sevgili örgü severler hiçbir şey yok. Tamamen ters olarak öreceğim. Kenarlarını hani ikişer tane düz ördüm ki haroşa olarak düşsün diye. Arka gördüğünüz gibi tamamen ters. Sadece iki başlar düz yapıyorum ki haroşa düşsün diye öne. Geldik ön sıraya. Yine iki kenarımızı düz yaptık. Bakın dört ilmek var. Bu dört ilmekte şimdi tam tersini yapacağız. Bu sefer şu dışarıdaki iki ilmekleri ön taraftan içeriye alacağız. Yer değiştireceğiz. Tekrar çıkardım bakın. İlk sıradaki çıkardığım ilmeği tekrar içe aldım ama ön taraftan. Bir, iki düz ördüm. Yine burada iki ilmeği çıkaracağım. Baştaki ilmeği önden içe alacağım. Bir, iki. Böylece peteklerimiz oluşmaya başlayacak. Yine şu dört ilmekteyim. Bunlar gördüğünüz gibi başlı başına birer model. Şu şekilde öne alıyorum. Yine içeridekini dışarıya arkadan, dışarıdakini de önden içeriye alıyorum. Evet. Yine aynı şekilde. Gördüğünüz gibi peteğimizi tamamlamış olduk. Aslında bu modelimiz e, tamamıyla bu şekilde devam edecek. Petek e, örgü modelinde, petek şeyinde, hani zeytin dalında kullandığım ajuru o altı ilmekten oluşuyordu. Bu dört ilmekten oluşuyor. Ve de onda ilmekleri değiştirdikten sonra bir sıra düz örüyorduk. Bunu da örmeyeceğiz. Yine arkada tamamen ters öreceğim. Ondan yana bir sıkıntı yok. E, o petekte ilmekleri böyle yer değiştirdikten sonra bir sırada hiçbir şey yapmadan gidip geliyorduk. Ama bunda o işlem yok. Bu yüzden de hem sayı itibariyle dört ilmekten oluşuyor, hem sıra sayısı az olduğu için çıtır petek modeli diyeceğim. Yine bakın iki kenar ilmeğim. Tam bir sırada yaptığımı yapacağım. Yine bir sıra bakın şu yandakileri önden içe alırken, ya yok, bu sefer de tam tersini yapacağız. Evet. Ortadakini önden dışarıya alacağım. Çünkü bir sıra önce öyle yapmıştım.
Daha sonra şu iki ilmeği yine bakın dışarı. İlk sırada yaptığım gibi. Zaten bu iki sıranın tekrarı oluyor bu lastik ajur modeli. Şu şekilde. Şimdi bunlar birleşik olduğu için aradakiler de kendi başına bir model oluşturuyor. Ama sadece bu dört ilmekte yapacağınız işlem şu ajur oluşturuyor. Yine kenara iki ilmek. Bakın kendiliğinden güzel petek dokusu açığa çıkmış oldu. Tabii bu angora olduğu için biraz daha küçük gözüküyor. Benim elimdeki şu an orta kalınlıkta bir bebe ipi ama ben net gözüksün diye bu iple yaptım. Şimdi ikinci sırasında yapayım bu peteğin. Arka sıra. Gördüğünüz gibi arka sıra tamamen ters oluyor. Arkada hiçbir işlem uygulamıyorsunuz. Yine öne geldim. İki tane kenar yaptım. Tam zıttını yapıyorduk. Bu sefer dışarıdakileri içeriye önden alıyordum. Sürekli bakın ikişer ilmeklerin yer değiştirmesinden oluşuyor model. Gördüğünüz gibi. Modelde tamamen bu. İlk iki sıranın tekrarı. Daha sonra sizlere çamdalı modelini anlatacağım bu ajurla. Allah izin verirse bir de yeleklerin detaylı sayılarını, bedenlerini sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yine ne yapacağım? Arka sırayı ters öreceğim. Öne geleceğim. İki ilmekten sonra ilk sırada yaptığımı içeridekileri dışarıya. Şu dört ilmek var ya, içeridekileri önden dışarıya çıkarıyoruz. Diğer şeyde de sırada da bu sefer dışarıdakilerini içeriye geçiriyoruz önden. Bu şekilde devam edecek ve petek lastik örgü modelimiz bu şekilde oluşacak. Yine ben bir iki tane daha yapayım, sizlere döneyim. Evet, ben bir kez daha yaptım sizden sonra gördüğünüz gibi bu şekilde açığa çıktı. Çıtır, petek, lastik, ajur modeli. Evet sevgili örgü severler, artık bundan sonra inşallah bu ajurla yapmış olduğum çamdalı modelini sizlerle paylaşacağım. Yepyeni videolarda tekrardan görüşmeden önce kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan da ilk sizin haberiniz olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.